Dövüş sanatlarında genelde sistematik eğitim verilir. Gerçi bu ülkemizde biraz daha sıkıntılı bir durum. Ben 30 yıldır belki spor salonları içerisindeyim, camia içerisindeyim ama sistematik eğitim veren eğitim kurumu bir elin parmaklarını geçmez. Çünkü bu Wing Chun olur, karate olur, tekvando olur, boks olur. Eğitmenlerin düzenli öğrencisi olmadığı sürece, yani <clears throat> eğitmenler yıllarca düzenli olarak eğitim vermediği için, bir eğitim kurumu haline gelemediği için sistematikleşememiş programları hep gelen öğrenci sayısına göre, gelen öğrencilere göre, kendi çalıştırma rahatlığına göre değiştirdikleri için bir sistematiklik ortaya çıkmıyor. Sistematik eğitim vermek nedir? Önce bunu anlatayım. Sistematik eğitim vermek şu. Ahmet Wing Chun kursuna geldi ya da karate kursuna geldi. Ahmet'e birinci hafta verilen eğitim programı bir hafta sonra gelen Mehmet'e de birinci haftada verilen eğitim programı aynı olacak. Aynen bizim Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki eğitim sistemimiz gibi. Yani ilkokul birinci sınıfta bir çocuğa eğitim programı olarak verilecek bilgi, kitap, her şey bellidir değil mi? Bir sistematik gider her şey. Yani Türkiye'nin İstanbul'daki Ahmet biyoloji dersinde insanın üreme sistemini görüyorsa Mehmet de Diyarbakır'da üreme sistemi üzerine ders görür. Yani sistem aynıdır, sistematiktir. Yani biz bunu ülkede yakın savunma sistemlerinde, dövüş sanatlarında çok fazla yakalayamadık sistematik eğitimi. Wing Chun'da bu sistematik olarak gidiyoruz. İKVTS hatta en sistematik eğitimi veren eğitim kurumu. Hatta birinci düzeydeki görülen hareketler 60 kişiden 60'ına da sorsanız hepsi aynıdır. Birkaç kişi de bazı hareketler eksik olabilir. O da antrenmanı kaçırdığı için, gelmediği için, hatta kaçırdığı için görmeyenlere birçok kez tekrar dahi ediyoruz. O hareketleri bilsinler, hatırlasınlar diye. Herkesin birinci düzeyde, ikinci düzeyde, üçüncü düzeyde düzeysel olarak programları sabittir ve o programları bilir. Bazısı uygulayabilir, bazısı uygulayamaz. Bu şahısların uygulama yetenekleri ve istekleriyle alakalı olarak değişebilir. Ama eğitim sistematiğinde verilmesi gereken bilgiyi biz muhakkak veririz. Bazı insanlar ılımlı çalışmak ister, bazı insanlar sert çalışmak ister. Bazıları darbe almak ister, bazıları darbe vermek ister. Ama bir şekilde şahıslar değişse de, yapış tarzları değişse de, insanların hayata bakış açıları, beklentileri, alacakları sonuç ve istekler değişse de eğitim sistematiktir. Şimdi sistematik eğitimlerde handikaplar ve açıklar oluşabiliyor. Örneğin 1.60 boyunda bir insan Wing Chun gibi bir dövüş sisteminde gelen yumruğu karşılayıp gücü boşa çıkartıp dışsal olarak atak yaptığını düşünün rakibi yüzüne karşı. Şimdi burada bir handikap var. Handikap şu. Sistemler genelde icat edildikten sonra ya da organize olup işte güncellendikten sonra diyelim ya da uygulanabilir hale geldikten sonra hep aynı boyutlarda rakipler düşünülerek dizayn edilmiş. Yani bunu karateye de baksanız, boksa da baksanız, yani küçük bir insanın büyük bir insana karşı mücadelesi dizayn edilmemiş. Wing Chun'da da baktığınızda şu cümle sarf edilir. Zayıfın güçlüye karşı şansı. Zayıfın güçlüye ama kısanın uzuna karşı değil. Ya da tombulun zayıfa karşısı değil. Yani obez olan birinin zayıf olan birine karşı mücadelesi değil, anlatabiliyor muyum? Yani herkesin fiziği kendine özel. Herkesin kilosu, boyu kendine özel. Herkesin hareket kabiliyeti kendisine özel. Ben 600 kiloyla bacak çalışırım. Ahmet 100 kiloyla bacak çalışır. Ama gelir oradan Arzu benim 30 saniye yaptığım leg raises'ı belki 300 saniye yapar pilatesçidir. Anlatabiliyor muyum? Yani herkesin kendi dinamikleri var. Kendi üstün yönleri ve zayıf yönleri var. Bunlar değerlendirilmeli. Örneğin sistematikliği nasıl bozarsınız? Eğitiminizi alırsınız ama uygulayamadığınız yerde ne yapabilirim diye düşünürsünüz. Yani uzun bir rakibe karşı yüze yumruk çıkarken kolunuz yetişmiyorsa ya da attığınız yumruk etkisizse ben burada ne yapabilirim diye düşünebilirsiniz. Gücü boşa çıkarttıktan sonra tekme ile devam edebilirsiniz. Adımlar kullanabilirsiniz. Haricen içeriye girebilirsiniz. Karaciğerine, diyaframına vesaire. Yani kendi saldırı ve ataklarınızı geliştirebilirsiniz. Bu sisteme ihanet değildir. Sisteme ihanet, sistemin sistematikliğiyle oynamaktır. Verilen sistematiklik, yani o sistemli eğitimi aldıktan sonra yorumlamak ihanet değildir. Ya da bu şahsın kötü olduğu anlamına gelmez. Herkes öğrendiği bilgiyi yorumlayabilmeli. Kendisine özel bir şekilde yorumlayabilmeli. En büyük sıkıntılardan bir tanesi de şu, örneğin Wing Chun yapıyoruz dedik. Biz karate yapanlar var, tekvando yapanlar var. Artık her seferinde dövüş sistemlerini tek tek sayıyorum ki hani taraflı konuşmamış olayım diye. Çünkü bir sistemin eğitmeniyim neticede. <coughs> Türkiye'de sifuluk diye bir şey var. Şimdi sifuluk ne? Zing, Wing Chun'daki eğitmenlik. Dai Zing, Zing çıkartmış olan kişilere deniliyor. Sisok, birkaç tane Dai Sing, Zing vesaire. Yani artık öğrencileri 50-100 olmuş, ismi duyulmuş insan. Sifu, organizasyon yöneticisi uygun gördükten sonra bir tez hazırlayıp İki tekniker öğrenci çıkartıp onun bir tekniker öğrencisi olduktan sonra en az 3 tane okul çalıştırıp 50'den fazla üye yaparsanız ve uygun görülür başarılıysanız Sifu unvanına layık görülürsünüz. Ben 17. senemde Sifu unvanını aldım. Şimdi Wing Chun'un bir federasyonunu kurdular. <coughs> Bu federasyon A partisi, B partisi herhangi bir siyasi örgütle çalışıyor. Türkiye'de herhangi bir partizanlık ya da siyaset yapmayacağım burada. A partisi gelir, A partisine çalışır, A partisi gider, B partisi gelir, B partisine çalışır federasyonlar ve yöneticiler. İnsanlar ne yapıyor? Web sayfasından şunu yazmışlar. Wing Chun eğitmeni eşittir Sifu. Ben bunu 17 yıl sonra aldım. Yani insan üzülüyor baktığınızda. Ben 17 yılın sonunda Sifu olmayı başardım. Her gün Wing Chun yaptım. En kötü günüm 6 saat antrenman yaptım. Mesleğim olarak yaptım. Sabah 9'da salona gittim. Akşam 10'da 11'de çıktım. Ve ben 17 yılın sonunda Sifu unvanı alabildim. Şimdi eğitmenlik semineri 4 saat 1500 lira veriyorsunuz, giriyorsunuz ve Sifu olarak çıkıyorsunuz. Hiç eğitim almanıza gerek yok. Lisans çıkartmış oluyorsunuz ve siz artık bir dövüş hocasısınız. Türkiye'deki Sifu sayısı dünyadaki Sifu sayısından daha fazla. Bu çok kötü bir şey. Hiç iyi bir şey değil. Ve Türkiye'de artık ben şu an dövüş hocasıyım, dövüş eğitmeniyim demeye utanır hale geldim. Nedeni her şeyin bozulması, bozukluk haline gelmesi. Yani bu kötü bir şey, iyi bir şey değil. Dikkat ederseniz zaten resmi yazılar dışında ben Sifu unvanı hiçbir yerde kullanmıyorum. Zaten Sifu'luğu ben kapatalı kaç yıl oldu? Özgür Gedik Sifu olduğunda yıl 2014 ya da 2015 ya da 2013 tam hatırlamıyorum. O dönem aslında ben dai Sifu oldum. Yani altımdan bir Sifu çıktı. Şimdi <clears throat> onu da kullanmıyorum. Çünkü yok yani bir değeri yok. Bir şeyi kullanmanın bir değeri olmalı ve o unvanı hak eden insanlar o unvanın değerini de bilmeli. Bir Wing Chun öğrencisi kadar yumruk atamayan büyük ustalar ortalıkta dolaşıyor. Şimdi bunları da gördükten sonra daha fazla uzatmayacağım sözü. Sistematik eğitim vermeyi bırakın, eğitmenler önce sistemi öğrenmeli. Yani ülkemde dövüş sistemleri bitik durumda. Belirli bir kitle var, işsiz kalmış kitle ve sadece iş bulabilmek için, kendisine yer edinebilmek için bu işi yapıyor. Sistematik eğitim veren kişiler Sistemi kendisine göre yorumlayabilir. Bilgiyi sistematik aldıysanız kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Boyunuz kısaysa ona göre yorumlayın. Obezseniz ona göre yorumlayın. İnceyseniz ona göre yorumlayın. Ama uygulanabilecek şekilde, uygulanabilir şekilde kısa hileler muhakkak elde edin. Edin ki kullanabilin. Yani burada sadece olay Wing Chun değil. Hangi dövüş sporunu yaparsanız yapın, o dövüş sporunda bir şeyi uygulayamıyorsanız o şey yoktur. Uygulayabilmek sistemin kötülüğüyle alakalı değildir. Öğrencinin bunu uygulayabilmek için çaba sarf etmesiyle alakalı olan bir şeydir. Yani ben Wing Chun'la çok iyi dövüşebiliyorum. Yani özgüvenim de yerinde. Beni bırakın şu an 10 kişinin içinden çıkayım, hiç sıkıntı değil. Ama benle aynı dönem Wing Chun'a başlayıp ilerleyen dönemde Wing Chun işe yaramıyor diye bırakan insanlar da var. Bu Wing Chun kötülüğüyle alakalı olan bir şey değil. Sistemi yapan kişinin etkin, yetişkin ve aldığı sistematik eğitimi uygulayabilecek durumda hileler elde edip kendisi bunu ben nasıl uygularım diye kendine adapte edemeyişiyle alakalı. Yorumlamak kişiye özeldir ama sistem yerindedir. Yorumladığınızda o yeni bir sistem değildir. İnsanlar bunu da karıştırıyor. Karateyi öğreniyor, kendisi onu kendi vücuduna göre yorumluyor. Ahmet Karate diyor. Ya da işte Sönmez Wing Chun diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir şey yok. Yorumlamak ayrı bir şeydir. Siz yeni bir sistem bulmuyorsunuz, yorumluyorsunuz. Mesela DAS'a biz ne diyoruz? Self defense paketi diyoruz. Bu bir self defense paketi. Bu bir sistem değil. Bu çok mantıklı bir hale gelir. Yıllar sonra ben artık ölürüm bilmem ne. Öğrencilerim bunu çalışma tarzlarını biraz daha geliştirir. Sistematize olur. Eğitim tarzları birleşir. Eğitim süreleri belirlenir vesaire ama bunu ben göremem. Eğer bugün bir gün bu sistem haline gelirse bunu ben göremem. Görüyorsam benim egom yüksektir. Ya da bir yerde hile yapmışımdır. Bu bir paket. Sistem yapılmaz. Sistem kendiliğinden ortaya çıkar. O yüzden lütfen öğrendiğiniz her bilgiyi kendinize adapte edin. Kendinize özel yorumlayın ve ben burada DAS'ta bile size self defense eğitimi verirken aldığınız her programı, her hareketi kendinize özel muhakkak yorumlayın. Yorumlamazsanız, ben bunu daha iyi nasıl uygularım diye düşünmezseniz bir yerde hata vardır zaten. Daha fazla uzatmayacağım çünkü videoları kısa tutmaya çalışıyorum ama hep anlatasım var. Çalışın. Ben bunu nasıl yaparım diye çalışın. Temel bu. Oldu mu? Görüşmek dileğiyle.